Çok yürüdük. <laughs> Çayır çimen görünce koşasım geliyor. İçimdeki Mete neredesin? Neredesin? Mete anlamadım oğlum ha, göbeğimi yaptım. O havuzun adı var mı? Böyle kısa bir şeyimiz olacak, gezimiz olacak. Takip edin bizi. Mete neredesin? Ne diyor Mete? Mete neredesin? Neredesin? Mete Washington'da. Washington'ı gezeceğiz bu sefer. Şimdi arkada görmüş olduğunuz parlamento binasını gezeceğiz. Beyaz Saray'ı göreceğiz. George Washington anıtını göreceğiz ki o anıtı ben antik bir anıt zannediyordum. Birçok insan da öyle zannediyor. Değilmiş aslında. Onu gezeceğiz. Bir de bir sürü filmden tanıdığınız Lincoln anıtının olduğu Reflecting Pool denilen o büyük konuşmanın, Martin Luther King'in konuşmasını yaptığı o alandaki o havuzu da gezeceğiz. Güzel bir Washington böyle kısa bir şeyimiz olacak, gezimiz olacak. Takip edin bizi. Mete neredesin? Geziyor Mete. Şimdi George Washington anıtı olarak yapılan monument bu 169 metrelik bir yapı. Washington DC çok büyük bir alan değil ama 1910 yılında şöyle bir karar veriyorlar. 169 metreden bu anıttan daha yüksek hiçbir bina olamaz kararı çıkıyor. O yüzden de büyük şirket binaları falan hep Washington DC'nin nehir var. O nehrin diğer tarafında. Yani o yüzden Washington DC'de bundan daha yüksek bir bina bulamazsınız gibi bir bilgimiz de var. Bu anıt alanı da İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika adına hem Atlantik hem Pasifik tarafından asker gönderen eyaletler ve ülkeler, onlar adına beraber United oldukları ülkelerle beraber asker gönderip onların kayıpları için yapılmış bir anıt.
Buraya barış havuzu gibi bir etiketi de var. Burada George Washington anıtıyla orada da hemen Lincoln anıtının ortasına yapılmış İkinci Dünya Savaşı'ndaki kayıplar için yapılmış bir anıt burası. Anıt havuz olarak geçiyor. Tadilatta. Büyük tadilatı almışlar ama gene de ziyarete açık. Gerçi burası hani bir mozole anıt değil. Yani hani mezarı buradadır gibi bir durum değil. Sadece anıt olarak yapılmış. Nasıl George Washington'ın anısına yapılmış bir obelisk, dikili taş. Burada da heykelini yapmışlar Lincoln'un. Bu da Amerika'nın kurucu babalarından. Özellikle köle meselesine çok büyük bir çözüm sağlamak için, o problemi çözmek için büyük uğraşlar vermiş. Silahlı suikast sonucu ölen başkanlarından biri Amerika'nın. Amerika'nın 14-15 tane başkanı silahlı saldırıya uğradı. Bunun 4-5 tanesi hayatını kaybetti. Aralarında çok herkesin bildiği ama bilinmeyenler de var. Amerika'nın silah meselesi Anayasasında, Amerika Anayasası hazırlanırken ve 300 yıldır da değişmeyen bir anayasa bu. Enteresan bir şekilde mutluluk hakkı diye bir hak verilir vatandaşına. Yani anayasada yazdığına göre işte derler ki kadim bilgilerden aldığımız, kadim değerlerden aldığımız bilgilere göre, hani onun adı da geçer İncil'den, Tevrat'tan, Kur'an-ı Kerim'den ve kadim bilgilerden, herkesin eşit yaşamaya hakkı vardır. Herkesin beslenmeye hakkı vardır. Bunlar temel haklardır. Dördüncü hak olarak da barınma, beslenme ve yaşam hakkının artısı olarak dördüncü hak olarak da mutluluk hakkını koyarlar anayasaya. Ve derler ki bir birey eğer yönetim, o esnadaki yönetimin kendi mutluluğunu engellediğini düşünüyorsa bunu protesto etme hakkına sahiptir ve silahla. Anayasada var. Yani Amerika'nın silahsızlanma meselesi hani biraz şey tartışılan bir konu aslında. Çok fazla milis gücü çok acayip bir şey Amerika'da. Ya başka hiçbir demokraside sac ayağı olarak milis gücü konmamıştır mesela. Hani yargı, yasama, yürütme bildiğimiz hani ordu, polis, silah, yönetim. Amerika'da bir de bunun karşısına halkın silahlanma gücünü, milis gücünü koymuşlar. Yani Fransa'ya karşı yaptığı mücadelede de ilk İngilizlerden ayrıldıkları ki Fransız devriminden öncedir mesela 1789'da, hatta George Washington Fransa'da tanıştığı bir felsefeci olan, bir kuramcı olan adamla geliyor Amerika bağımsızlığını ilan ediyorlar. O adam dönüyor Fransa'da 4 yıl sonra Fransa devrimini inşasını sağlıyor. Ondan önce aslında hani biz hep böyle Fransız devrimi, demokrasi devrimi, aslında Amerika'nın orada bir devrimi var. İngilizlerden ayrılma devrimi var. Bu mutluluk hakkını da koydukları bir anayasa var. Dediğim gibi 300 yıldır değişmiyor. Onun üzerine kurulmuş bir sistem, milis güçleri, İngilizlere yenilmelerine rağmen o milis güçlerle, kırmızı urbalılar falan, hani eski Texas Tom Mix'lerde falan onları okuyanlar bilirler. Sonra da Fransızlara karşı yapılan savaşta. Hani onun filmleri falan çok çekildi. İlk aklıma gelen Mel Gibson'ın mesela Vatansever filmi. Orada mesela milis güçlerinden böyle kasabalardan millet toplanır böyle. Aa, ülkemize karşı bu aslında neyi getiriyor? Ülke bizim, vatandaşın. Sen yöneticisin, sen ordusun, sen görevlisin. Biz bu ülkenin sahibiyiz duygusu getirip bundan 3-4 sene önce buranın işte şeyi de Parlamento binası basıldı. Abi yani çok böyle değişik, hani böyle ikonik böyle hani miğferler, <laughs> boynuzlar falan takarak basıldı yani. Nasıl olabilir? Hani demokrasi de bu dedirtiyor bir yandan. Bir yandan da çok acayip bir saca yani. Hani hiçbir ordu görevlisi de şey görevlisi de diğer hani demokrasi varmış gibi görünen ülkelerde protesto eden halkına karşı bir şiddetle kullanamıyor gibi çok garip dengelerin olduğu, çok aslında hakikaten incelenmesi gereken ve konuşulması gereken meseleleri de aklıma geldi de anlattım öyle yani. Bunlar hiç planımda yoktu ama böyle mevzular da var. Ve Lincoln Başkan da bu mutluluk hakkını aradığını savunan bir kişi tarafından bir halka yaptığı açık bir konuşma esnasında silahla vurulup öldürülüyor. Oyuncu olarak biliniyor. Onun da şimdi dizisi çıktı, yeni dizisi çıktı, şeye çıktı. Enteresan yani, eğer çok merak eden bir şey varsa aslında yorumlarla şeylerle belki bunu bir araştırıp başka bir anlatı dizisine de döndürebiliriz yani bu meseleyi. Benim kafama takılan meselelerden biri bu. Evet böyle işte tanıtım. Ne konuştum ama ya. <laughs> Bu geziyi yapmamın ve sizlere bunu aktarmamın en önemli noktalarından biri, evet George Washington, evet Lincoln, evet İkinci Dünya Savaşı, katılanların, hayatını verenlerin anıtı ama burada 1963 yılında Martin Luther King'in yaptığı konuşma, birçoğunuzun zaten bildiği, artık dünya literatürüne girdiği, benim için de kişisel olarak hani dünya kahramanlarından biri olarak değerlendirilebilecek. Hani benim bir hayalim var
I have a dream.
diye, ki o konuşmayı da önceden hazırladığı bir konuşma. Çünkü konuşmayı o zaman zamanlamayla yapıyorlar. Aslında ona sıra gelmeyecek gibi oluyor. Konuşacak mı, konuşmayacak mı? O kaos esnasında evet konuşacaksınız deyip de o komünitesiyle beraber yaptığı bir konuşma, biraz spontane gelen konuşma. Benim bir hayalim var diyor. Nedir hayali? İşte bir gün diyor gelecek eski kölelerin diyor çocuklarıyla o eski köle sahiplerinin çocukları beraber diyor, beraber işte Georgia'nın yeşil tepeliklerinde beraber yaşayacaklar diyor. Benim diyor bir hayalim var diyor. Kendi çocuklarını söylüyor. Benim diyor bir hayalim var. Gün gelecek diyor 4 çocuğumun diyor derilerinin yüzünden değil diyor sınıflandırılması. Karakterlerinin derinlikleri yüzünden. Bakar mısın ya yani Hani hepimizin peşinde koştuğu, hani herkesin değil mi? Hani onun bunun bir şeyinden dolayı değil. Hani karakterin neyse ona göre değer. 1963. Yanlış söylemeyeyim tarihi, 28 Ağustos. Amerika'da da tatil günü olarak okullarda kutlanan ve çocukları o gün Martin Luther King'in sınıflarına göre, eğer küçük sınıflardaysa boyaması yapılır, resimleri yaptırılır. Eğer büyük sınıflarsa araştırmalar yapılır ama hiç es geçilmez. Bütün devlet okullarında ve özel okullarda mutlaka bugünün anısına Amerikan demokrasisinin geldiği ve dönüm noktalarından biri ve hani dediğim gibi benim de kişisel olarak dünya kahramanlarından biri olarak sevdiğim, bildiğim kişinin yaptığı konuşma işte buradan. Burada herhalde en kalabalık konuşmalardan da biri. Please. En kalabalık konuşmalardan da biri yani. Bayağı yani şimdi hani abartılı 1 milyon kişi varmış falan yani değil ya. Yüz binlerce insanın toplandığı bir alanda o konuşmayı yapıyor. Çok yürüdük. <laughs> Yani yakın zannediyordum. Gerçekten o anıtlar bölgesinden sonra dedim Beyaz Saray'ı göreyim. Bayağı bir yol varmış ya. Hani 2 kilometre, 3 kilometre, 4 kilometre belki. Yürü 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 gerçekten ama havada çok güzel, kalabalık bayağı. Burada bir kere öncelikle şöyle bir şey var. Bütün protesto gruplarının da merkezleri burada. Şu anda bir sürü işte protesto, savaşı protesto eden, işte ayrımcılığı protesto eden bir sürü grubun da olduğu bir yer. O yüzden çok sürekli canlı olan bir yer. Amerika'nın yönetildiği, başkanının oturduğu ama kirasını verdiği, efendime söyleyeyim bir sürü yerden bildiğiniz, dinlediğiniz Washington'daki Beyaz Saray. Niye Beyaz Saray? Bu, bak bu şey var. Virginia taşından yapılmış bu. Öyle bir bilgi var. Virginia taşından, Virginia'dan getirilen bir beyaz taştan yapılıyor. O beyaz taşın işte renk değiştirmesi, sararması, kararması bilmem nesi çok uzun süre olmadığı için sürekli beyaz kalan, o yüzden de adını Beyaz Saray olarak alan bir başkanlık konutu. Aslında çok da bir başkanlık konutu işte yani ama işte ikonik şeyler. Washington'a geldin, başkanlık konutunu gördün mü? Neredesin Mete? Başkanlık konutundayım. Nın önünün bahçesinin önündeki şeylerin, demir şeylerin önündeyim. Bugün de buradayım.